Yani şu anda Cumhur İttifakı'nın kuruluş gerekçesinden bahsetmiştim.
Buyursunlar efendim.
15 Temmuz darbe kalkışmasından dolayı sağlam bir temel. Karşılığı yani bu birliktelik, bu ittifak millet memleket menfaatine oluşturulmuş ve 2016'dan bu zamana iki Cumhurbaşkanlığı seçimi geçmiş. Daha önce genel seçimlerdeki karşılaştığımız gibi özellikle bir önceki seçimde pazarlıklar yok. Şu bakanlık benim, yardımcılık benim, böyle bir şey yok. Kamuoyundan gizlenen hiçbir şey yok. Sonuçta bu şekilde beraberlik devam etmiş. Bugün de en son bugünden bir kesit alırsak veya dünden, evvelsi günden iki lider de hiçbir kılcal çatlak olmadığını, surlarımızda gedik açtıramayacaklarını ifade ediyorlar. Hakikaten Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Şimdi AK Parti açısından bakacak olursanız AK Parti'de sistem şöyle çalışır. Yani bir milletvekilleri onu kastediyorsunuz diye düşünüyorum. Hani o %10 içerisinde milletvekilleri öyle bir bilginin kaynağı ne? Böyle bir bilgi birkaç kişinin söylediğinden ya MHP'den
Sizce MHP ile ittifaktan rahatsızlık duyan AK Partili var mı? AK Parti kurmay kadrosunda ya da milletvekilleri içerisinde.
ya da şöyle olabilir. Ya şöyle olabilir ya AK Parti'nin içerisinde de farklı görüşlerde belli konularda görüşü olanlar olur ama Sayın Cumhurbaşkanımızın yani Genel Başkanımızın çok önemli bir stratejisi vardı. Parti belli bir sene içerisinde en az iki kere bir kampı olur. Grup toplantıları vardı hani bizim zamanımızda basına kapalı olarak orada yani dün gibi hatırlarım mesela herkes bir konuda o zaman diyelim böyle bir konu varsa kalkar görüşünü belirtir. Görüşleri alır Sayın Cumhurbaşkanımız, yani belki bazı kişiler çok bu yönünü bilmez. İstişareye son derece açıktır. Herkesin görüşünü alır. Bu görüşlerle paylaşılır. Sonuçta da yani burada Türkiye'nin menfaatine, ülkenin menfaatine olduğu için o anda orada birisi bir görüş bildirmişse ya acaba biz şöyle yapsaydık daha mı iyi olurdu? O sonucu bağlamaz ki. Yani genel olarak parti bu görüşleri aldıktan sonra herhangi bir konuda kararını verir. Buna göre karar organlarında kararlar alınır, devam eder. Ya ben mesela bir AK Parti'nin biraz öncekinde de söylemiştim. Milletvekili yapmış, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeliği yapmış. Türkiye Cumhuriyeti'nde 85 milyondan bir kişi olarak bu ülkenin bu birlikteliğe ihtiyacı var. Bu kadar önemli, yani 2016 8 sene neredeyse olmuş. Bu kadar önemli hizmetleri verilmiş ve iki liderin birbirleriyle olan ilişkileri, Nezaketin en ileri şekliyle zaman zaman Cumhurbaşkanımız Devlet Bey'i ziyaret etmiş, Devlet Bey Cumhurbaşkanımızı ziyaret etmiş ve onun haricinde de birbirlerine bir alo mesafesindeler. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi ile bu işi başka olaylarla karıştırmamak lazım. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin ikinci bir partisi. Yani bir ittifak diye bir söz konusu olamaz. Yani birliktelik olur. Ülkenin yönetimine ait meclisteki bazı yasalar için bir normalleşmeye ihtiyaç var. Bu
Hocam buradaki bu tartışmanın içinde, yani şuradaki karşılıklı şeyin içinde, tamam tamamlayın da Cumhuriyet Halk Partisi'nin olaya bir dahli müdahalesi olmadı ki bu iki parti.
bir dakika hocam, şunu tamamlayayım bir. Burada şimdi yok yok ben onu demiyorum ben. Yani şurada iki tabloyu anlatıyorum. Bak, bir diyorum Cumhur İttifakı ana iki parti, Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti, diğer partiler de var.
Evet.
Oy oranlarını da söyledi diğer konuşmacılar. Burada demek ki bu ittifakta, tekrar söylüyorum, Mustafa Ilıcalı olarak herhangi bir şey olmaz. Bu devam eder bu ittifak. Ha, bazı konularda yine bunun gibi belki bir ay sonra başka bir konuda birisi bir açıklama yapar. Yani partili birisi, liderler için söylemiyorum. Buna ait açıklamalar olur. Ama sonuçta bu ittifak devam eder çünkü ülkenin buna çok ihtiyacı var. Diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partisi bir iktidar adayı. Yani ikinci seçim AK Parti bu zamana kadar 17 seçim kazanmış. 18. seçimde, yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olmuş. Orada bu normalleşme, bu ilişkileri en iyi derecede kurulması en başta Özgür Bey'e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok büyük fayda sağlar. Niye? Siz iktidar adayısınız. Her partinin de amacı iktidar olmak, ülkenin yönetiminde söz sahibi olmak. Burada siz bakın, bir önceki dönemlere bir bakın. Gidiyor genel başkan, eski genel başkan randevusuz bir yere gidiyor. Orada bir basın toplantısı yapıyor, dağılıyor. Yani nedir yani bunun ne faydası var? Şimdi bakın Cumhurbaşkanımızla sadece Özgür Bey görüşmüyor. Burada kendi tabirleriyle gölge bakanlar gidiyor. Gerçek bakanlarla görüşüyor, bilgi alıyor. Yine en sonki iadeyi ziyarette Türkiye'nin şu anda en önemli meselesi ekonomi konusunda atılan adımlar, uygulanan ekonomi modeli, yatırıma, ihracata, istihdama, üretime bağlı bu konuda Mehmet Şimşek ve diğer ekibinin yapmış olduğu çalışmalar. Diyor ki işte bizim ekonomiden sorumlu 3 genel başkan yardımcımız da Mehmet Şimşek bilgilendirecek. Diğer bakanlarla kendi gölge bakanlar istediği zaman görüşme yapabiliyorlar. Bunlardan ne çıkar?
Buradan devlete ait verileri alırsınız. Siz madem bundan sonraki seçimde kendinize güveniyorsunuz, olacağız. Daha iyi çalışmalar, daha iyi stratejiler yaparsınız. Bir internet sitelerinden aldığınız bilgi değil. Devletin kaynakları ne? Mesela tarıma ait kaynak Tarım Bakanlığı.
Evet.
İşte hazineye ait hazine.
Ekonomiye dair konuşacağız.
Ben mesela kendim bunu hep söylüyorum. Kendim İstanbul'da sabah kalktığım zaman İstanbul'daki toplu ulaşım ne, trafik ne? Bunu nereden alırım? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden. Yani diğer veriler sağlam olmaz. Dolayısıyla bu yumuşama, normalleşme bir iktidar adayı diye kendisini tarif eden partiye en büyük faydayı sağlar. Burada demek değildir ki bu yumuşamayla veya ismine ne dersiniz deyin normalleşmeyle ya ben AK Parti'nin istekliklerine alet olacağım. Parti içerisinde de onların da yüzdesi kaç? Ona ait herhalde elinizde bir veri yok. O yani en çok şaşırdığım bir vatandaş olarak Salı günü iade-i ziyarette Özgür Bey bu kadar her şeyi hassasiyeti gösteriyor.
Peki.
Yani karşılama, uğurlama, 1,5 saatlik görüşmede sadece bir madde konuşulmuyor. Anayasa görüşülüyor, başka konular görüşülüyor. Parti sözcüleri açıklama yapıyor. Ne oluyor da bir 24 saat geçmeden birdenbire yani çok ağır bir şekilde yani ifadeler kullanmak. Ben şimdi yine benim zamanım, ben size daha kolaylık vermek için bu arada dedim bir yapay zekaya bir sorayım yani ne oluyor bu ittifak
Ben söyleyeyim hocam niye olduğunu şimdi.
Ne dedi?
diye. Yapay zeka diyor ki bu şeyin yani Cumhuriyet Halk Parti ile AK Parti arasındaki normalleşmede en önemli faktör liderlerin kullandığı dildir. O kullandıkları ifadelere, cümlelere göre burada inişler çıkışlar olabilir. Daha fazlasını <laughs> zamanınızı almayayım.
Ay.
Sonuç itibariyle de Cumhuriyet
Bak ne güzel.
ChatGPT böyle diyor.
Bunu yapay zeka mı diyor, anlayamadım.
Evet.
Sayın
Fevzi Bey, şimdi
Yapay zeka demiş.
Ilıcalı çok güzel. Sayın Ilıcalı ne güzel bir yere geldi.
Ha, gel.
Fevzi Bey bir de
Mesela Cumhuriyet Halk Partisi aday belirlemede yapay zekaya sorarken problem oluyordu.
ya bir dakika ben tamamlayayım orayı, benden alma hocam.
Ama Sayın Ilıcalı sorunca problem olmuyor. Bak görüyor musun?
Bak şimdi Faruk Bey
Neler oluyor hayatta?
Teknoloji hocam.
Ya hocam.
yani şöyle tamamlayayım. Yani normalde hani yapay zeka bugün işte hani ben de bir mühendislik fakültesinde çalışan bir öğretim üyesiyim. Yani günümüzde artık yapay zeka son derece önemli.
Evet.
Bundan sonraki gelişmeleri tahmin etmek yani biraz tahmin edebiliyoruz ama birçok.
Oraya nereden geçtik biz şimdi?
Mustafa Bey, yapay zekaya normalleşme normal gidiyor mu diye de bir sorun.
Ya şöyle diyoruz ki normal zekaya göre de bak çok güzel bir pas attınız.
Sorulmuş.
Son cümleyi size ne kadar teşekkür etsem az.
Evet.
Normal zekada, yapay zekada Cumhur İttifakı'nın devamının son derece önemli olduğunu, iki parti
Güzel.
Yapay zeka da mı devam etmeli diyor.
arasında, tüm partiler arasında normalleşmenin 85 milyona katkı sağlayacağını diyor.
Yapay zeka Cumhur İttifakı'nın devamının önemli olduğunu mu söyledi?